أيها الشباب، لا تيأسوا، فليس اليأس من أخلاق المسلمين. وحقائق اليوم أحلام الأمس، وأحلام اليوم حقائق الغد. والضعيف لا يظل ضعيفا طول حياته، والقوي لا تدوم قوته أبد الآبدين. وإن الدور عليكم في قيادة الأمم وسيادة الشعوب، فاستعدوا أيها الشباب. أيها الشباب.
Öncü nesil derken kastettiğimiz hayırlı işlerde halkının önünde gidecek olan nesil. Herkes oturduğu zaman yürüyecek olan nesil. Herkes yürüdüğü zaman koşacak olan nesil. Herkes sustuğu zaman konuşacak olan nesil. Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı diyecek olan nesil. Demokrasi gibi, laiklik gibi ideolojileri değil, Allah'ın medeniyetini isteyen bir nesil. Kur'an-ı Kerim Vakıa suresinde büyük peygamberlere mukarreb dediği gibi öncülük yapanlara da öyle diyor. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ اُولَٰئِكَ الْمُقَرَّبُونَ. O öncülük yapanlar onlar mukarrebdirler. Allah'a yaklaştırılmış olan kimselerdirler. Bulunduğunuz mahallede İslam'a hizmeti başlatın. Aşiretiniz içerisinde başlatın. Okulunuzda hizmeti başlatın. İşte o öncü nesildendir. Yaşı kaç olursa olsun herkes susacak, öncü nesil susmayacak. Bulunduğu yerde hayırlı hizmetin tohumlarını atacak. Böyle olanlar öncü nesildendirler.
Bu mesaj dünyanın dört bir yanına, Adana'ya, Ankara'ya, İstanbul'a, Kopenhag'a, Bağdat'a, Berlin'e, Şam'a, Bakü'ye, Amsterdam'a, Paris'e, Londra'ya. Kardeşim, haydi kalk, düşün, hayatı düşün, ölümü düşün, varlık sebebini düşün.
Hakikatlere ilgi duy. Haksızlıklara muhalefet et. Kur'an oku, kitap oku, derin derin tefekkür et. Sohbetlere katıl, öğrendiklerini yaşa, anlat. Annene anlat, babana anlat, kardeşlerine anlat. Akrabalarınla ilgilen, arkadaşlarınla ilgilen, bir kardeşini ziyaret et. Bir kitap hediye et. Ona bir ayet söyle, bir hadis oku, onun için dua et. Müslümanlar için gözyaşı dök. Mazlum ümmete bir umut ol. İnsanlığa adalet, huzur, kardeşlik sun, İslam medeniyetini sun. Bil ki istikbal İslam'ın olacak. Kardeşim, dünyanın neresinde olursan ol, eğer davamız aynıysa kalplerimiz de aynı atıyor demektir. Biz Öncü Nesil Hareketiyiz. Haydi sen de katıl.
Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Siz de yalnızca Allah'ın hükmettiği bir dünya istiyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.